Evet, bugünün konusu Amazon'daki işim. Sabahları buradaki arabalarla, kamyonlar, minibüs ne deniyorsa artık, şu arkadaki depodan iki palet malzeme alıyoruz. Ortalaması 80 ile 60 paket. Amazon'dan verilen siparişler. Bunları dağıtıyoruz. Şu ön tarafta Amazon Flex yapanlar için bir bölüm var. Daha önce orayla hiç işim olmadı. Bu gördüğünüz minibüsleri, şunlardan değil benimki, benimki şundan. Bu minibüslerle paket dağıtıyoruz. Burada Amazon'a bağlı 8 tane firma var. Amazon'un kendisi dağıtmıyor paketleri. Taşeron diyebiliriz. 8 tane taşeron firması var. Bunlar vasıtasıyla biz dağıtıyoruz. İçerisi ana baba günü, kalabalık. Her firmanın kendi saati var. Benim çalıştığım firma sabah 11'de başlıyor. Akşam 9'a kadar. 10 saat mesai. İçeriği çekmek isterdim ama yasak, çekemiyorum. Dışarıdan çekmek zorundayım. Ve bakalım bu karlı günde nasıl bir gün geçireceğiz. Kendinize bakın.